O zaman bir S A YouTube diyelim. S A YouTube S A. Şimdi F P S'inizi nasıl yükselteceksiniz arkadaşlar? Bakın. Oyun çökme problemleri vesaire yaşıyorsanız belki çözüm olabilir. Deneyebilirsiniz. Her oyunda denediğim bir şey zaten. E, Xbox Game Bar. Nerede? Grafik ayarları, oyun modu aç, oyun modu ayarları. Şimdi oyun Windows'unuz Türkçe ise oyun modu ayarlarına geliyorsunuz, tamam mı? Oyun modunuz açık oluyor başta. Sağda grafik ayarları var. Grafik ayarlarına tıkladınız. Buraya, e, ilk önce Steam'e gelin. Steam'den Lost Ark'ın dosya konumunu bulun. Sağ tıklayın. Özellikler. Yerel dosyalar, göz at. Tamam mı? Geldi böyle. Bir tane klasör geldi. Lost Ark nerede şimdi? Bunu bulacağız. Buldum. Bunun dosya konumunu kopyalıyorum. Tamam mı? Geliyorum tekrardan buraya. Göz at diyorum. Yukarı yapıştırıyorum. Bir saniye. Yapıştır, enter. Lost Ark'ı seçtim. Ekle dedim. Buraya Lost Ark eklendi. Daha sonra seçenekler dedim. Yüksek performans kaydet. Artık Lost Ark'ım yüksek performansla çalışacak ekran kartımda. Bunu yapın. Daha sonra yapacağınız bir şey daha var. Xbox Game Bar. Bunu kapatın abi. Çok fazla F P S'iniz düşer. Şu lanet Game Bar'ı kapatın. Yakalamaları kapatabilirsiniz. Açıksa bunlar. Oyun modu açık kalıyor. Grafik ayarlarından Lost Ark Client'e ekliyorsunuz. Bunun videosunu da YouTube'a sallayacağım. Lost Ark F P S yükseltme, ee, diye. Ee, çok yani çok F P S'iniz düşükse vesaire bu çok toparlayacaktır. Haberiniz olsun. Bu ayarları yapın. Sizin için güzel olacak. YouTube'a bir abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Cansınız. Seviliyorsunuz. Başka anlatmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen videosunu tak tak çeker atarız kardeşim. Biz de böyle.